Çekirdekçi Tayfa'ya hoş geldiniz.
Çekirdekçi tayfayı cep telefonundan izliyorsan aman dikkat et. Telefonun elinden düşmesin. Neyse ki H D I Taraftar cep telefonu sigortası var. Sen de sigortanı yaptır, hem içeriklerden uzak kalma hem de takımına destek ol.
Kesinlikle öyle. Bu rol çalmama olayı çok önemli. Halil rol çalmayı bırak, bir de Mustafa Muhammed'i yücelten bir oyun oynuyor.
Hı hı.
Ee, ki hatta gol pozisyonunda bile birbirinden rol çalmadığını gösteren bir anda o bence. Ee, Halil ön direğe koşuyorsa o arka direğe koştu.
Hı hı.
Ee, onun dışında set oyununda Halil o bağlantı oyununu oynadı ve Mustafa Muhammed üç kere pozisyona girdi, gol de dahil. Hatta Mustafa Muhammed her zaman bu anlattığımız vardı ya, aslında bu adam uzaktan çok iyi şutlar atıyor da öyle bir fırsat gelmedi diye. E, Halil'in burada dribling üstüne boşa çıkartması, Mustafa Muhammed öyle bir uzaktan şut fırsatı yakaladı.
Aynen aynen.
Onun dışında direkten dönen pozisyon var Mustafa Muhammed'in. Yine Halil'in burada topu alıp adam eksiltip orta şut karışımı çevirdiği e, pozisyon var. Bu aslında bahsettiğimiz bölüm on dört dakikalık bölüm ama Galatasaray'ın ceza sahası içinde ve çevresinde en etkili olduğu on dört dakikaydı. Bu yüzden geleceğe bence de umut açan bir an oldu bu on dört dakika. Örneklerle gelelim. Şu anda dünya futbolunda en gerçek dört dört iki oynayan takım Burnley. Safkan dört dört iki oynuyorlar.
Hı hı.
E, kim var ileri forvetinde?
Chris Wood var.
Chris Wood ve Vidra var.
Hı hı.
Vidra işte o Halil. O bağlantıyı yapacak oyuncu. Chris Wood'u da yükselten bir oyuncu oldu.
Hı hı.
E, Galatasaray'da on dört dakikalık bölümde aslında yine kendi tarihinden bir örnek ve herkesin dört dört iki e, denince aklına, özellikle Galatasaray'ın aklına geldiği dönem. Milan Baroş Elmander. Elmander'in bağlantı oyununu oynadığı. Engin Baytar hem merkez hareketlenen, enerji katan kenar.
Hmm.
Emre Çolak.
Elmander Barış demeyelim de Elmander Necati bence.
Yok o takım e, bu takımla önce böyle oynadı ya.
Referans ikili.
O yüzden onu örnek veriyorum.
E oynadı. Yok doğru ama daha verimli olan Elmander Necati'ydi bence çift forvet olarak.
Necati çünkü tam bağlantı oyuncusu.
Aynen.
Zaten Halil'e benzeteceksek Necati'ye daha çok benziyor.
Necati. Aynen. O yüzden Necati Elmander bu arada talihsiz bir şekilde de uzun yıllar oynayamadılar mesela. Çünkü Necati son demleriydi.
Evet.
Elmander de fiziksel olarak çok düştü bir anda.
Hı hı.
Ve çok aslında tadı damağında kaldı. Belki böyle dört yıl falan izleye, izlenebilecek bir ikili olabilir bu.
Evet. Ee, ve Galatasaray on dört dakikalık bölümde o dört dört ikiye benzer bir şey oynadı. Çünkü Kerem de Arda da merkeze de destek veren kenar oyuncusu rolünü oynadılar. Ceza sahasına da koşu attılar. Bu sefer Galatasaray ne oldu? Hem set oyununu güçlü oynayan bir takıma döndü. Hem enerjik oyuncularla oynadığı için, Arda dışında enerjik oyuncularla oynadığı için dönen topları da kazanan. Bu önemli. Hani çift santrfor oynarken bundan bahsediyorduk ya. E bir de Emre Akbaba ekleniyordu mesela oraya. Falcao, Musa Emre Akbaba. E dönen topları kim alacak burada? Kimse.
Tabii.
Yani öncelikle dönen toplarda senin e, refleks göstermen lazım.
Alamıyordun yani.
Alamıyordun ama bu takım alabilir. Bir de e, Halil Dervişoğlu ve Mustafa Muhammed ikisine bonservis alınırsa uzun vadeli plan şöyle yapılabilir. Halil'in şöyle bir avantajı var. Oyuncu değiştirmeden Halil'le sistem değiştirebilirsin oyun içinde. Şöyle mesela klasik dört bir dört bir ile başladı diyelim Galatasaray.
Hı hı.
Ee, Halil kenar forvette başladı. Şöyle yapabilirsin mesela. Emre Kılınç'ı kenara at. dört dört iki oldun. Halil'i Mustafa Muhammed'e yapıştır. Bir anda dört dört iki oldun. Bak hiç oyuncu değiştirmeden.
Hı hı.
Bu Emre Kılınç da aslında Emre Çolak'ın yaptığı şeyi yapabilecek bir oyuncu. Enerji katan, merkeze hareketlenen.
Hı hı.
Kerem aynı şeyi burada yapabilecek bir oyuncu. O yüzden Kerem, Mustafa Muhammed, Halil üçlüsü birçok formasyonu yapabilirsin onlarla. Saha içinde hiç oyuncu değiştirmeden.
Ee, aynen öyle. Ee, burada e, mesela zaten futbolda fikirler ya da birbirini tamamlayan yapılar sadece belli dizilişlerden çıkmıyor. Mesela Galatasaray dört bir dört bir oynamalı. Ben de bu arada birçok alternatif açısından çok ısrar ettim. En doğru oyun o diye. Ama doğru oyun oydu. Doğru oyun baş, başka oyuncularla doğru oyun başka da olabilir. Çift forvet yani günah değil ama Falcao ve Mustafa Muhammed de günah. Falcao Diagne ile günah. Bunlarla oynayamazsın. Muhammed Diagne de olmaz yani. Ee, doğru, birbirini tamamlamayacak oyuncuları sırf iyi oyuncu diye oynatmak takım yapısını aşağı çekebilir ama doğru ikili yakalarsan, doğru yapıyı yakalarsan o zaman yukarı da çekebilir. Ama burada zaten Galatasaray'ın problemi asla olmayacak şeyleri deniyor olmasıydı. Galatasaray bir tane teknik oyuncu kullanmadan e, fark yaratmaya çalıştı birçok maçta. Bir, bir türlü sonuç alamadı. Neden? Çünkü mesela burada Fatih Hoca'nın e, hani Taylansız e, ve teknik oyuncu olmadan, yani sadece Feghouli ile e, kanada atıp merkezi teknik oyunculardan kurmadığında denemeleri olmuştu ve tamamen başarısız olmuştu. Neden? Çünkü ön tarafta Falcao ile oynamaya çalışıyorsun. Falcao sana savunmaya katkı verebilir mi? Falcao önce kendi hücum dinamizmini bile sağlayacak kadar temposu yok adamın. Yani adam şuraya gelip burada da bağlantı oynayıp şurada da var olma bile yok. Bırak savunmaya geçtim. Hücumdaki bütünlüğünü bile adam zar zor sağlıyor. E sen Falcao'dan başlatırsan takımı nasıl fiziksel bir takım kurabilirsin? İmkansız yani. O yüzden önde e, hani Halil'den başlayan bir yapı kurduğun zaman, sonra Mustafa Muhammed'e attığın zaman o zaman önde fiziksel yapı oluyor. O zaman arkadakilerin de işte mesela Gedson, ona da parantez açalım. E, senin haftanın oyuncusu adayındı.
Aynen.
Mesela Emre Kılınç, Etebo bu zaman bu sefer manalı ma, e, manalı oluyor bu sefer e, bu yapıda. O zaman birbirini tamamlıyor. Birbirini tamamladığı zaman zaten e, bir şeyler anlam ifade ediyor. E, ki fiziksel olunması gereken bir maçtı.
Aynen öyle.
Hocanın bu tercihini ben çok doğru buluyorum. Çünkü Antalyaspor ligin en sert takımlarından biri normal şartlarda ve bu sertlik de sana arıza çıkarabiliyordu. Ama bu maçta baktığımda ben Antalya'dan daha sert bir takım gördüm ve bu, bu da zaten Antalya'nın silahını komple elinden aldı. Maçın oyuncusu e, Boffin. bir sıfır Galatasaray kazanmış. Maçın oyuncusu Boffin. O zaman bu birçok e, şey ifade ediyor.
Evet.
Gerçi sen Gedson'u e, bir aha.
Ozan oraya gelelim. Hem e, bahsettiğim fiziksel oyuna karşılık veren, hem teknik olarak oyuna karşılık veren, hem e, oyun zekası olarak, yani next, mesela bir iç oyuncusu için her şey var adamda.
Sahne senin, Gedson'la bir kapatabiliriz.
E, bunu hani tanıtırken de söylüyorduk. Ama bunu gösterebilmesi için doğru bir takım yapısı bulması gerekiyordu.
Ve maç kondisyonunu bulması gerekiyor.
E, büt- aynen bütün, bütün orta sahalar için geçerli bu. De Bruyne dahil olmak üzere doğru bir takım kurgusu içerisinde bu adamlar kendisini hissettirir. E, Gedson da şu anda kendisi için en uygun takım formasyonu bu mesela. Çünkü neden? Hem birbirine yakın oynayan bir hat var. Hem tempolu oynamaya çalışan bir takım var. E, hem birbirine yakın oynayacak hem de tempolu oynayınca e, Gedson Fernandes'in hızlı düşünen, çabuk karar veren, aynı zamanda topla yeteneği olan, dribbling yeteneği olan, topu geri kazanma enerjisi olan bir oyuncudan yüzde yüz faydalanıyorsun. O yüzde yüz faydalanmayı istatistikler olarak da karşılığını görüyoruz. Gedson Fernandes'in ısı haritasına baktım mı bilmiyorum. Ee, şu bölge şuradan komple yanıyor.
Kırmızı.
Yani hangi pozisyonda oynamış bilmezsin maçı seyretmezsen. Bu ne oynamış? Hani sağ iç mi oynamış, sol iç mi oynamış, merkez ikiliden biri mi olmuş anlamazsın. Komple kırmızı. Ve zaten yüz bir pası var. Yüzün üstünde, yüzün üstünde pas yapıyor.
Yani bu ligde inanılmaz bir sayı bu yani.
altı başarılı driblingi var orta sahadan. Ee, yani bu bahsettiğimiz oyun formatlarında e, tutmasının ve tutabilme ihtimalinin en güçlü adayı da e, Gedson Fernandes. En güçlü aktörü daha doğrusu.
Ee, peki Taylan yokken böyle bir oyun oynanabilmesini nasıl yorumluyorsun?
Ee, şöyle topu çok fazla önde kazandığı için altı numarada inanılmaz böyle bir de Antalyaspor'da gömülü oynuyor zaten.
Çünkü
altı numaranda o kadar böyle kilit pas atabilecek teknik kapasiteye ihtiyaç duymadı Galatasaray bu oyunda. Çünkü şurada çok fazla tempoyla e, topu kazandı. Zaten hücum oyuncularıyla zaten direkt topla buluşturdu. E, ama genel olarak ben yine Taylan'ın aranacağını düşünüyorum orada. Yani genele vurulunca yine Taylan'ın dönmesi gerekiyor.
bence de öyle olur.
Her zaman böyle olmaz çünkü. Bir noktada bir takım sana baskıyı burada yapar. Sen yine altı numarandan pas becerisi ve dribbling becerisi, yüzünü dönme becerisi ararsın. Ee, o yüzden Taylan'ı tekrar ararsın. Bu maç, o, o bakımdan bu maç mesela Etebo için ölçü olmayabilir.
Ee, bu arada ben Etebo'nun e, hani defansif orta saha çıktığı maçlarda kendi kapasitesinin bayağı üstünde performans verdiğini düşünüyorum.
Evet, o bireysel olarak bakınca bir sorun yok zaten.
Yani hiçbir problem yok. Etebo'nun da hani özverisine saygı duyuyorum. Eminim hoca da memnundur yani Etebo'da.
Tabii.
Ama işte sadece yani yanıltmaya çok müsait bir adam. Mesela bu maçta çok ciddi yanıltabilir seni.
Hı hı.
Ve bir anda o eksiklik sana bir maç kaybettirebilir. Zaten bu arada kaybettirdi yani defalarca.
Evet.
Zaten bunu da hani görmemek mümkün değil. O yüzden şeye çok kapılmamak lazım. Ya Taylan'ın hani Tayland'da formsuzdu. Mesela yeterli bir şey değil.
Aynen.
Komple Taylan'ı dışarıda bırakmak için yeterli bir gerekçe olduğunu düşünmüyorum ben.
Ee, temel olarak bunu söyleyeceğim. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok işte mesela şöyle gömüldüğü için Antalya, Etebo şuralarda topla buluştu.
Hı?
Zaten baskı altında değildi.
Hı.
Enerjisiyle dönen topları toplaması yetti.
Yeterli.
Ya biraz Kasımpaşa maçına benziyor o bozuk zemindeki.
Ee, ama Galatasaray'ın maçta da yenilmişti yani. Şey diyorsun. Ha sen yok yok sen ikinci maçı diyorsun.
Yok yok. Kötü zeminde Etebo'yu tercih edilmişti ya hani dönen topları toplasın.
Ee, doğru doğru o maç iyiydi. Ben şeye gitti aklım. İlk Kasımpaşa maçında da çok iyiydi.
Ha evet.
Dribbling falan yapmıştı ama takım komple yoktu mesela.
Evet. Evet. Aynen aynen. Yani genel genel resimde Taylan aranır yine.
Mehmet Altıparmak dönemi.
Ki ona da önce düşündüm hocanın.
Ee, o zaman programımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Dolu dolu konuşmaya çalıştık. Ee, beğendiyseniz videolarımıza da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Çekirdekçi Tayfa'ya hoş geldiniz.
Çekirdekçi tayfayı cep telefonundan izliyorsan aman dikkat et. Telefonun elinden düşmesin. Neyse ki H D I Taraftar cep telefonu sigortası var. Sen de sigortanı yaptır, hem içeriklerden uzak kalma hem de takımına destek ol.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama voleyde futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.